Şafii mezhebine göre köpeğin değdiği yeri yıkamak, temizlemek gerekir. O anlamda abdesti bozan yanı yok. Ama köpeğe dokunduktan sonra dokunulan yer değen elbise ise elbise yıkanması lazım. E, elimizse elimizin güzelce İmam-ı Şafii'nin belirttiği detaya göre titizlikle dezenfekte edilip yıkanması lazım. İşte Hanefi mezhebine göre ise yine köpeğin derisinin içindeki teri ve ağzındaki salya dediğimiz e, tükürük manasındaki ıslaklık dediğimiz nemi abdesti bozmuyor. Sadece elimize veya değdiği yere necaset bulaşmasına sebep oluyor. Ben geçen gün bu konuda hata ettim. Yanlış söyledim. Kusurluydum. Allah'ım beni affetsin. Ee, İmam-ı Şafii Allah ondan razı olsun ve İmam-ı Azam Allah ondan razı olsun. Onlar adına ilmi teyit etmeden e, yanılaraktan yanlış bilgi vermiş oldum. Allah'ım beni affet. Her hatamı, kusurumu bana görmeyi ve düzeltmeyi nasip et ya Rabbil Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Oluyor bazen işte biz de birisine kandık. Kandık derken onda belki kötü niyeti yoktu. Yaşanmış olan mazide bir hadise vardı. O an konunun seyrinde zihnimde o belirmişti. O arkadaşın da ben yaşantısını biraz aynı ortamda yaşıyor olmaktan dolayı uzun vadeli gözlemlemiş olduğumdan dolayı ona karşı bir itimat, itibar oluştu. Ona itimat ve itibar ederekten onun ağzındaki sözü sanki direkt İmam-ı Şafii'ye aitmiş gibi söylemiş oldum. Hata ettim yani.